Mehmet Türkçapar, Kahramanmaraş doğumluyum. Baba mesleğim terzilik. Daha önce kapalı çarşıdaydım. Depremden sonra buraya konteynere taşındık. Kapalı çarşı hasar gördüğü için Atatürk Meydanı'na konteyner verdiler. Orada sanatımı icra ediyorum. Elbiseciyim ama ne bulursak onu yapıyoruz. Baba mesleğim olduğu için ilk defa aba yakası dikmesini öğrendim. Aba yakası dikmeye başladım. Bu evinde aba diken arkadaşlar, meslektaşımız diyelim. Onlar da bir yerde terzi gibi anılırdı. Onlara satardım. Daha sonra şalvar dikmek, efendim, namursiye de deniliyor memleketimizde, cibinlik, yazın kullanılan dağda bayırda bir şeydir. Onu öğrendik. Daha sonra şalvar işte efendim gömlekmiş, şu bu derken dedik elbisecilik öğrenelim. Evet, babamla birlikte epeyce bir şeyler diktim. 8-10 yaşında makineye oturdum. Yaşım 80. Çok şükür Allah çalışma gücü elimden almadı. Yeme içme mi elimden almadı. Onun dışında rahatsızlıklarımız var. Yaşam tarzım çalışmamı gerektiriyor.
Çok şükür çalışıyorum. Ne bileyim, sağdan soldan bir şey ummam hiçbir zaman. Hiçbir zaman bedava bir şey elime geçmemiştir. Hiç efendim tenezzül etmemişimdir. Kimseye muhtaç olmamak için çok şükür çalışma gücüm var, çalışıyorum. Sağ olduğum müddetçe, Cenab-ı Allah izin verdiği müddetçe çalışırım.